Perşembe gününü iple hatta zincirle çekiyorduk. Enflasyon rakamı gelecek diye değil elbette. Işık Ökte gelecek diye. Perşembe günü hem enflasyon verisi hem Işık Ökte geldi. Hangisi önce geldi, hangisi doğru geldi, hangisi yanlış geldi? Onları konuşacağız şimdi. Öncelikle Işık Ökte'ye merhaba dedikten sonra. Işıkçım hoş geldin yayına, nasılsın?
Artunç çok teşekkürler. Bu sabah tabii ki ilk önce herkese sağlıklı, huzurlu bir gün diledikten sonra TÜİK web sitesindeki gelişmeyi de aktarmamız lazım. Çünkü bu çok yeni bir gelişme. Biliyorsun 1 saat 45 dakika evvel, biz yayına 11.45'te giriyoruz. 1 saat 45 dakika evvel TÜİK enflasyon verilerini açıkladı. Yalnız bir şeyde dağıtımda bir hata olabileceği ve yeni kurulan web sitesindeki rakamların değişik olabileceği konusunda bazı sosyal medyada mesajlar görüyoruz.
Peki bunun bir şeyini söyle bize, kaynağını söyle. Zannediyorum Dünya Gazetesi'nde Alaaddin Aktaş mı yazmıştı?
Evet.
Doğru mu söyledim kaynağı? Ne diyor abi?
Evet. Alaaddin Bey Twitter hesabından yaptığı açıklamada yeni web sitesinde Mayıs ayı TÜFE'nin %0.89 arttığına dair yapılan açıklamanın TÜİK'in merkezi dağıtım sisteminde %1.44 olarak açıklandığını ve bu yani iki tane değişik manşet TÜFE açıklaması olduğunu söylüyor.
Söylüyor.
Evet,
Yani doğrusunu mu girmişler siteye acaba?
yani tabii bilemiyoruz ama şu anda TÜİK'in bir teknik aksaklık yaşandığı, yani benim bazı sektörden arkadaşlarla beraber değişik chatlerden aldığım bir teknik arıza yaşandığı ve bu teknik arızanın düzeltileceği söyleniyor. Şimdi bu nasıl gerçekleşiyor onu anlamıyoruz ama TÜİK'in herhalde yeni bir web sitesi kurduğundan bazı hani o eski web sitesinden yeni web sitesine geçiş olarak belirtilen şeyde hatanın kısa sürede düzeltileceği söylenmiş ama bir enflasyon verisi gibi kritik bir makro veride nasıl iki tane veri aynı anda çıkıyor dışarı, onu da insan düşünüyor yani.
Anladım. Şimdi <laughs> Işıkçım, Böyle 50'li yaşlara gelip 45'leri falan geçince böyle bir grey hair oluyor saçlarda, böyle hafif aklar düşüyor. Enerji de bir miktar azalıyor.
Ya da saçın kalmıyor benim gibi. Evet.
Ama senin zaten yoktu abi. Yani ben seni tanıdığımda da böyle.
Benim 24 yaşından beri yok.
<laughs>
Evet.
Şimdi Işıkçım, ben mesela CNBC'de 2000 Eylül'de yayına başladığında ilk gün böyle çok heyecanlıydım. Hep heyecanlı anlatıyorum falan. Hala da o heyecanı çok kaybetmedim ama böyle olaylar karşısında birazcık böyle biraz daha sakin anlatıyoruz. Şimdi bizi izleyenler diyor ki ya Işık Ökte, ya sen ne diyorsun kardeşim? Zaten ENAG açıklamış enflasyonu yüzde bilmem kaç. Zaten bu enflasyon doğru değil. Öbür tarafa da rakamları yanlış girmeleri ne önemi var falan filan diyorlar ama normalde ben şimdi o 20 sene önceki halim olsa ortalığı yakar yıkardım yani. Bu nasıl rakam olmaz, böyle bir şey mi olur diye. Şimdi sakin sakin anlatıyoruz çünkü yani bu rakamın böyle gelmesinin ne anlama geldiğini doğru anlatmamız lazım. Öbür türlü biz sanki yaygara yapıyoruz diyecekler. Onun için sen bana bir lütfen sakin sakin anlatsana. Sen bir tane yatırımcısın, Türk yatırımcısın, yabancı yatırımcısın. Türkiye Cumhuriyeti'nin bir türlü o hani bu site under construction diyorlar ya, bir türlü bitmeyen bir altyapı çalışması var bu TÜİK'in. Geçişi bir türlü tamamlayamadı ve rakam bugün açıklananla siteye girilen arasında fark var. Alaaddin Aktaş'ın haberine, tweetine dayanarak bunu söylüyoruz. Bunun anlamı nedir abi? Ne düşünmeliyiz? Türkiye'nin risk primi açısından, dolar TL açısından, borsa açısından, yatırım açısından, ekonomi açısından ne anlama geliyor bu Işık?
Artunç, şimdi TL varlık fiyatlamasında o kadar zor bir zamandayız ki, o kadar her şeyi doğru yapmamız gereken bir zamandayız ki şu bile insanları ya bir dakika, senin sistemde yayınladığın veriyle bültende açıkladığın veri birbirini tutmuyor. Yani bu nasıl olur diye bazı soru işaretlerine götürüyor. Şimdi biz yayına girerken dolar TL 8.62 alıştayken biz yayına girdik. Baktığımız zaman dünyada dolar satışları, yani dolar satışları dediğim sadece G7 para birimlerine karşı değil, yani bizim içinde bulunduğumuz para birimleri grubu, bizim muadillerimiz 2020 Ocak seviyesine, yani 2020 Ocak seviyesine dolar karşısında değer kazanırken şu anda elinde dolar tutan insanlar neredeyse Yani bir zaman hatırlar mısın mecliste Kahtalı Mıçı ve Japon yeni, Japon yen zedeler konuşma yapmışlardı. Bana kredi kullandırdılar Japon yeninden filan. Yani dolar uzun pozisyonda olanlar dünyada şu anda ya panikten gece uyuyamazken Türk lirası dolar karşısında 8.62 ile tarihi dip seviyede işlem görüyor. Ondan sonra da bir yabancı yatırımcıysan elinde TL varlık bulunduran şu anda kendi kendine yani değişik chatlerden bu teknik hatanın hangi rakam doğru, 1.44 mü doğru, 0.89 mu doğru, bu hangi hatanın, bu hatanın neden gerçekleştiğini ve rakamın altındaki, değil mi, o rakama gelirken bir sepet var. O sepette değişik ağırlıklar var. O ya şimdi bir yatırımcının bütün o şeyleri tekrardan kontrol etmesi diye bir şey söz konusu değil yani hangi rakam doğru diye. Yani sen hani böyle bir hani artık Artunç öyle bir seviyedeyiz ki yani bizim hayır doktor ne yerse yesin dedi seviyesini bence aştık.
Evet. Doktor ne yerse yesin demiş. Demem. Hı.
Hani o seviyeyi aştık.
Ha.
Artık insanları hani insanlara artık gel gel burada TL varlık pozisyonu al diyeceğimiz seviyeyi biraz yavaş yavaş Artunç o seviyeden de geçip hani insanları Türk lirası varlık aman abi dur açığa satma. Yani al al deyince hani insanlar ya filan diyecek ama ya ben bir şey söyleyeceğim.
Ha.
Şu anda baktığımız zaman CDS primlerimizin hala 400 baz puan üzerinde olması, faizin %18,5'larda olması, politika faizinde hala yani tabii ki Sayın Cumhurbaşkanımızın TCMB Başkanı'yla görüştüğünü açıklaması pek hayırlı olmadı. Yani şu bağlamda tabii ki Sayın Cumhurbaşkanımız bu ülkedeki istediği kişiyle konuşur ama tam biz yatırımcılar ya tamam abi işte biz hani 4 tane Merkez Bankası Başkanı değiştirdik ama filan hani evet filan anlatmaya çalışırken bir de Sayın Cumhurbaşkanımızın ben kendisiyle görüştüm demesi, yani bütün bunları bir paket içinde alıyorum. Bugün olan TÜİK veri Yani manşet verisinin sisteme yanlış girilmesi filan olayı, biz artık hani Artunç çok kötümser olduğumuz zamanlar, ben üstadlarımdan New York'ta öyle öğrendim. Her şey kötü giderken zaten fiyatlara o yansımıştır. Evet, zaten fiyatlara o şekilde yansımış. Şu anda dolar TL 8.62 işlem görüyor. Şu anda dolar TL'nin başka bir para, yani normal bir şekilde 5.90-5.95 olması lazım. Ocak 2020 seviyelerinde. Bizlerdeyiz, geldiğimiz yer belli. Ülke fakirleşmiş, tüketici güveni 11 aylık dipte, insanlar yani altın almayanlar, sen çok yayında söylüyorsun, altın almayanlar ağlamış, 400 liradan gram altın 525 liraya çıkmış. Ama onun çoğu zaten dolar TL hareketi. Onun çoğu, onu anlamamız lazım.
Tabii, tabii.
İnsanlar TL'de kalmışlar, %18,5'tan para bağlayanlar ağlıyor. Bir şekilde borsaya girenler ağlıyor. Yani burada rakamları çıkardım, yani gerçekten hani insanlar anlasınlar diye. Nisan ve Mayıs aylarında borsamız dolar bazında yatayken gelişen ülke borsaları bizim içinde olduğumuz grup %7 gitmiş, Latin Amerika %11 gitmiş, Avrupa ise %8 gitmiş. Yani borsa yatırımcısı zaten 8 senedir makus talihine bakıp ağlıyor ama bunlar yeni şeyler değil ama hani son 2 ayda da yine majör bir ralliyi kaçırmış olduk. Şimdi ben kendi kendime Artunç burada sorulacak soru, böyle bir durumda sen yabancı yatırımcıya TL varlık, gel bak bizim burada DİBS piyasamıza bak, Borsa İstanbul'umuza bak filan diyeceğimiz bir durum yok. Sadece adama aman abi diye kolundan çekip buradan açığa satma filan dememiz lazım. Çünkü öyle bir pozisyondayız ki yani biz EM rallisi devam ederken açığa satılan taraftayız ve sürekli açığa satılıyoruz.
Evet. Evet, evet. Işıkçım şimdi bu hani artık hani sözün bittiği yere geldik ama şöyle de bir durum var, onu da konuşmamız lazım. Ben hani aynı şeyleri konuşuyor olmaktan sıkılsak da bir şekilde insanlar şeyi merak ediyor. Hani günlük, haftalık, aylık ne olur bundan sonra diye. Şimdi sen işin son dönemde Atilla Yeşilada'nın ardından ne kadar kötüye gittiğini, olumsuza gittiğini özellikle Merkez Bankası Başkanı değişiminin ardından söylemiştin.
Evet.
Sonra başlıklarımız zaten öyle oldu. İşte aklımızda dalga geçmeyin, anormal normal olmasın.
Falan. Atilla Yeşilada işte 3 kritik hafta dedi. Onun finaline geliyoruz şimdi. Ekonomi raydan çıkıyor dedi Emre Alkin. Sen de şimdi onu söylüyorsun. Artık hani Türkiye'yi açığa saçacak. Bu kadar pozitif bir ortamda, yani yaz ayları geliyor, Covid bitti falan, pozitif olacak bir ortamda Türkiye cehennem sıcağı yaşayacak neredeyse pozitifliği yaşamak yerine. Bu sence hakikaten Türkiye açısından olumsuzluğun artacağı bir durum mu? Yoksa yani yine de sormak zorundayım. Bu işte Atilla abi de sen de hani özellikle Türkiye-Amerika ilişkileri falan NATO zirvesinden iyi bir şeyler de çıkabilir falan diyorsun. Hani bu olumsuzluk hani şey olabilir mi? Hani şafağın sökme vakti. Hani günün en karanlık olduğu zaman aydınlığa en yakın zamandır falan filan diye.
Evet.
Hani sadece sen bu kadar hani şey olası olumsuz tarafını vurgulayınca hani sırf laf olsun diye söylüyorum ama bir var mı öyle bir olasılık? Ne dersin? Ya da bu 5.90 falan dedin ya. Nasıl gideriz oralara? Var mı oralara gitme imkanımız?
Şimdi Artunç, oralara gitme imkanımız Naci Bey'le vardı. Şu andaki politikayla yok. Naci Bey bir şekilde hani kendisi her şeyi doğru yaptığından filan değil ama bir beyaz sayfa açarak yabancı yatırımcıda güven ve kredibilite sağlamıştı. Şahap Bey'le onu kaybetti. Bu tekrar nasıl geri gelir bilmiyorum. O tarafta bir iyi beklentim yok. Ama başka bir tarafta mesela bu sabah gelen haber akışında da bu işte Türkiye'deki S-400 uzmanlarını, Rusya'dan gelen S-400 uzmanlarını geri gönderdiğimiz haberinin doğrulanmaması. Yani Rusya tarafından doğrulanmaması, hala oradalar denmesi. Şimdi bizim ABD zirvesine girerken çok önemli beklentilerimiz var. Çünkü Biden Türkiye'ye karşı bir tutum sergiliyor. Bizi bir şekilde eliyle sözde Ermeni soykırımını kabul ederek eliyle itmiş oldu. Aynı zamanda bizi işte F-35 programından çıkarma, Halkbank davasının devam etmesi filan gibi konularla da orada bir tehdit unsuru var. Fakat fiyatlamalar Artunç öyle yerlere geldi ki insanlara buradan Türkiye'yi açığa sattırırken, yani sen gidip Güney Afrika randına karşı Türk lirası 1.56, 1.57 seviyesine satılmışken Türk lirasını açığa mı satacaksın? Sen Borsa İstanbul'u 1.6 dolarlardan açığa mı satacaksın? O zaman senin bir yabancı yatırımcı olarak kur krizi bekliyor olman lazım. Yani ülkede bir kur krizi bekliyor olman lazım bunu yapman için. Zaten biz zaten o kur krizini yaşıyoruz şu anda.
Yok mu? Ha, onu diyecektim.
Ama Türk insanı kur krizini yaşarken kur krizini yaşadığının farkında değil, işin kötüsü.
Ha. Ha.
Ama yabancı farkında. Yani Türk lirasının şu anda işlem gördüğü seviye neresi? 8.62 iken biz kur krizi yaşamıyoruz hissediyoruz, değil mi? Sokaktaki insanlara sorunca çünkü kur krizini insanlar ne zannediyor? 2018 Ağustos ayında gördüğümüz 10-13 Ağustos 5.54 7.23.
Hmm.
O iki günde olan hareket.
Hmm.
Öyle zannediyor. Ama biz zaten şu anda baktığımızda o işte söylediğim 2020 Ocak'ta 5.95'ten başlayan, değil mi? 2020 Ocak'tan kaç ay geçti? 17 ay geçti.
Ha, geçti.
5.95'ten 8.62'ye değer kaybını Naci Bey görevden alındıktan sonra 7.21'den 8.62'ye değer kaybını ne zaman yaşıyoruz? Dolar dünyada değer kaybederken yaşıyoruz.
Aynen.
Biz bu sene Arjantin pezoya karşı bile değer kaybederken Türkiye Cumhuriyeti'nin bütün nereden bileyim bankacılık sektör sermaye yeterlilik oranlarından borç çevirme oranlarımıza çok önemli kötüleşmeler mi oldu?
Aynen.
Hayır, olmadı. Ama nerede kötüleşme oldu? Bir, aşı tarafında bir iyileşme kaydedilemedi. Onun nedenini bilmiyorum. Bizi yatırımcı Türkiye'yi aşı tarafında rahatsız ülkeler kategorisine koydu.
Şimdi düzelmiyor mu?
Birinci, efendim?
Şimdi düzelmiyor mu?
Hayır, bu hiç düzelmiyor.
Hani hızlandı ya. Ha.
Hiç düzelmiyor Artunç.
Hmm. Hmm.
Yani şu anda yine aynı şeyi tekrarlıyorum. İspanya, İtalya ve Yunanistan turizm konusunda Mayıs ayında başlayan önemli önemli pozitifleri yaşarken biz hala o bölgelerde daha yeni restoran açmaya başladık, değil mi Artunç? Şimdi baktığımız zaman herkes şeye fokus oluyor.
Evet.
Merkez Bankası'nın net rezervlerinin negatif olmasına. O zaten bilinen bir şeydi. Fakat bizim bilinmeyen kötülüklerimiz ortaya çıktı.
Hmm.
Bilinmeyen kötülüklerimiz bir, Enflasyon %15 üzeri sene sonu beklentisiyle bütün kredibilitesi yüksek kurumlar %15 sene sonu beklentisiyle çalışıyor. İki, aşı tarafında rahatsızlık. O aşılar neden Çin'den gelmedi? Onu bence uzun vadede sorgulamamız lazım. Onu hani şu anda sorgulayanı ben görmüyorum. Bir de Artunç üzerine Borsa İstanbul'da bu kadar yabancı yatırımcı tarihi dip seviyelere inmişken, bu kadar dips tarafında yabancı yatırımcı %5 sahiplik oranlarına inmişken biz en büyük rahatsızlığı şurada yaşadık. Bir türlü o insanlara Türkiye'nin bir uzun vade makro hikayesini anlatamadık. Yani Türkiye'nin uzun vade makro hikayesi hala büyüyoruz. Değil mi? Şimdi büyüyoruz. Evet büyüdük %7 yani pompaladık krediyi büyüdük tamam yani. Evet. Ama yani biraz daha krediyi pompalarsak yine %7 büyürüz ama ülke batar.
Evet.
Değil mi? Ülke batar.
Evet.
O zaman enflasyon beklentileri kopar gider. İnsanlar cebine para aldığı anda o gün harcamaya başlar. Biz bu günleri de yaşadık. Yani bir gidip yabancı yatırımcıya Türkiye'nin biz büyüyoruz dışında bir hikayesini de anlatamadık. Ve ben gerçekten bak kalben üzülüyorum. Türkiye Cumhuriyeti'ni çok seven milliyetçi bir insan olarak çok üzülüyorum. Bizim bu fiyatlamalara düşmemiz, birisi bana sorsa birkaç sene evvel bu fiyatlamalara gelir miyiz diye, ben kesinlikle bu fiyatlamaların olacağını görmüyordum. Ama oldu ve hala yabancı yatırımcı bu fiyatlamalardan da gelmiyor.
Evet. Peki son soru. Merkez Bankası Temmuz'da faiz indirecek mi? Sayın Cumhurbaşkanı indirilmesi gerektiğini söyledi. Eğer indirmezlerse bu Merkez Bankası Başkanı gidecek mi?
Artunç, ben Merkez Bankası'nın bu sene faiz indirebileceğini zannetmiyorum. Ben o yani hani Merkez Bankası Başkanı'na evet yani Sayın Cumhurbaşkanımızın ne dediği açık yani faizlerin düşmesini, evet faizlerin düşmesini istiyor.
Temmuz Ağustos'ta indir diyor.
Fakat şu andaki görüntüde bana yani faiz indirimi böyle bir ortamda yani dünyadaki enflasyon oranları yükselirken, emtia fiyatları yükselirken, petrol 69 dolara gelmişken, yani Merkez Bankası Başkanı bugün çıkıp, Rusya Merkez Bankası Başkanı bugün çıkıp Manşet enflasyon %5.9'a geldi. Ekonomi inanılmaz ısınıyor. Buna dikkatli olmamız lazım açıklaması yaparken, değil mi? Şimdi aradaki farka bak. Bir yerde %17, bir yerde %5.9 çıkıyor. Ekonomi ısınıyor. Ne? Rusya Merkez Bankası geçen ay faiz arttırımı yaptı. Şimdi bak, mentalite bu. Çünkü Rusya'da büyüme fetişi yok. Bizde büyüme fetişi var. İlla ki büyüyeceğiz, büyüyeceğiz, büyüyeceğiz. Ya kardeşim, bu büyümeyle kalkınma arasındaki çizgiyi anlayalım artık. Onun için Merkez Bankası faiz indirse ne olacak?
Heh. Ama indirecek bence de, onun için soruyorum. Ne olacak?
Hayır. Hayır, ne olacak? Yani kriz yaşayacağız. Bir kriz daha mı yaşamak istiyoruz? Zaten yaşıyoruz krizi. Zaten kriz yaşıyoruz ya. Ya Merkez Bankası faiz indirecek. Kime ne hayrı olacak Artunç? Ben bunu anlamakta zorluk çekiyorum. Kime ne hayrı olacak? Bu ülkede Merkez Bankası faizleri %19'dan %17'ye ya da %15'e indirse gelip çok önemli yatırımlar mı yapılacak istihdama neden olan? Hayır, bak ne olacak biliyor musun? Zaten batık olan şirketler batık kredilerini daha düşük maliyetle çevirecekler. Biz bunu istiyoruz abi.
Evet. Bravo. 100'dür diyorsun.
Batanlar yaşamaya devam etsin. Git her bankacıya sor tanıdığın.
Güzel söyledin.
Sen de tanıyorsun, ben de.
Tabii tabii, güzel.
Onun için
Güzel.
biraz insanlara hani şunu söylemeye çalışıyorum çok basit bir şekilde. Şu dönem faiz indirimi konuşacak dönem değil. Şu dönem belirli reform paketlerini geçirip, ya öyle yalandan yalandan reformlar filan değil yani. Yalandan reformlar değil. Büyük ihtimalle Amerika bizden yargı ve hukuk konusunda ne yaptın diye Sayın Cumhurbaşkanımıza soracak. Yani bu konularda nasıl adımlar atıyorsun diye. Büyük ihtimalle orada Osman Kavala konusu gündeme gelecek.
Evet.
Bunların hepsi gelecek, biliyoruz Artunç. Çünkü yani adamlar bunlara takık.
Abi biz de onlara takız ya. Yani Kavala konusunu hani konuşuluyor, ediliyor falan ama yani biz de normal olarak Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının hepsinin hukuk, değil mi? Ondan sonra eğitim, bu konularda yapısal reformların yapılmasını istediğini biliyoruz.
Evet.
Dolayısıyla hani affedersin, kusura bakma, yemişim Amerika'yı. Amerika istedi diye değil, yani biz bunu yapmamız gerektiği için zaten bunları yapmalıyız. Ben isimlerle uğraşmıyorum. Yani hukuk konusunda herkesin kamu vicdanını rahatlatacak şekilde bir şey alması lazım. İnanıyor olması lazım. Yani futbola çevirmeyelim yani bu işi. Hani o mu kazandı, bu mu kazandı?
Evet.
Ha.
Şimdi mesela Cumhurbaşkanımız yine doğalgaz ve petrol konusunda müjdeler verecek yarın. Şimdi ben ona hani mutlaka bunlar çok önemli. Mutlaka Türkiye'nin geleceği için çok önemli ve pozitif haberler. Ben bir şekilde ama burada bir doğalgaz müjdesi ya da petrol müjdesi yerine bize Sayın Cumhurbaşkanımız eğitim, hukuk, yargı, kamu kurumlarının şeffaflaşması, Suriye bu tip konularda bir harita çizerse bence insanlar o zaman gidip ya bir dakika kardeş bak burada hani bir yeni bir şeyler yapılıyor. 84 milyon olarak çok haklısın, bizim bunlara ihtiyacımız var. Evet, doğalgaza da ihtiyacımız var. Kur gelmişken 8.62'ye.
Evet.
Sürekli Eşel Mobil'den petrol fiyatını yükseltip şeyi yükseltip yani böyle bir ekonomi gitmez.
Evet. Evet ama böyle bir beklenti hani olursa böyle olur diye sen farazi bir şey anlatıyorsun değil mi? Yoksa böyle beklentiye sahip değilsin.
Ben aslında Artunç bu konuda belki de kendi kendime polyannacılık oynamayı seçiyorum. Türkiye'nin çok yakın bir zamanda siyasi ortamının da değişerek, hani Sayın Cumhurbaşkanımızın da bunu yavaş yavaş görerek abi gerçekten bu adımlar atılmalı. Hani MHP ne derse desin, hani bir şekilde bunlar yapılmalı diyeceğine inanıyorum ya da inanmak istiyorum. Çünkü içinde bulunduğumuz durum uzun vadeli sürdürülebilir bir durum değil. Sen demin şey sorusu sordun. Ya bu sorunun yani gündeme geliyor olması bile enteresan ama faiz indirmezse Merkez Bankası Başkanı yine görevden alma olur mu bir zaman? Yani evet abi, yani bu soruyu Artunç soruyorsa, Işık soruyorsa Londra'daki adam da soruyor. İşte biz bu soruyu ne zaman sormamaya başlarsak,
Sordurtmazsak değil mi?
sordurtturmazsak insanlara, o zaman belki de bu ülkenin o hani en dipten yukarı çıkışı başlamış olur diye düşünüyorum.
Evet. Peki. Işıkçım sen çok güzel başlıklar buluyorsun. Naçizane ben bugün Işık Ökte bir Polyanna diye başlık atardım ama <laughs> başlığı sana bırakayım. Allah umudunu, ümidini, sabrını eksik etmesin. Haftanın geri kalanında sağlık, mutluluk ve huzur diliyorum. Kendine iyi bak Işıkçım.
Bir umuttur yaşamak.